Evladım bana bir şeyler yapmayın diyor.
Karşılaşmayı tüm eksikler ya Galatasaray oynayan futbolcuların pozisyonundan daha ziyade Hatayspor üzerinden çok daha doğru olacak.
Yapmayın. Bu kadar yapmayın ya kardeşim.
Çünkü Hatayspor takımı maçın başından tüm futbolcularıyla sürekli olarak alan daralttı.
Arkadaşlar böyle oluyor.
Çok fazla koştular. Rakip futbolcuların, Galatasaray futbolcuların iyi pas yapmasını engellediler. Savunmada çok iyilerdi ve şimdi Oğulcan ceza sahası içine giriyor. Bir anda üç futbolcu karşısında en son üçüncü futbolcu Kadir'e topu ediyor. Ceza alanı dışına çıkarıyor ve Kamara topu taca gönderiyor. Ki bu takımda bir de Boupendza vardı. O Boupendza bugünkü karşılaşmada sezon başından bu yana on sekiz gol atan.
Baba e, ezan okunuyor, kıstır sesi. Arkadaşlar. Evladım bana bir şeyler yapmayın. Eğer ki burada kötülükler yaparsan korkunç büyük anne bizden olmazsın ona göre. Tamam evladım, e, burası benim evim olabilir. Tamam, orası senin evin. Yani yaptırmaya gerek yok. Tamam evladım, ben bunun içinde çok gizli şeyler koyacağım mesela. Hayatımda çok gizli şeyler yaptıracağız. Mesela şuralarını Hasan Usta gizlesin. Çok güvenli olsun. Burası güvenli evimiz. Bir şey olduğu zaman e, buraya gireceğiz. Ve yapacağız. Şuraya zırh da koyalım. Seni evini yapacağım. Mesela bir tane o T N T'yi alalım. Sular, ateşler. Hepsini buralara koyacağız. Buralara değil. Elimize bir burasını arkadaşlar çok gizleyeceğiz. Burası da Şöyle kendimize bir zırh. Şehrimize. Allah şehrimize. Aa, aa, birisi bizim korumaları öldürüyor. Hemen şunu giydim. Şimdi bunu öldüreceğim. Kimmiş lan o? Neredesin? Taslanan kim? İkisi de taslıydı. Aa, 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 olmaz. Aa, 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 aa. Tamam mı? Silahlarımızı aldık. Ve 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 şuralara koyalım. Yok, benim setimi koymayalım. Benim şuramdaki şeyleri koyalım. Hop hop hop. Bunları giyelim. Tamam. Şimdi şuradan sonuçta e, burası güvenli. Şuralarını elmastan yaparız ya demirden yaparız. Şimdi abi kemer. Şimdi onların evini yapacağım. Tamam.
Bak dokuza beş varken değil mi? Bir dakika varken okunuyor. İşte Ramazan'da da hep böyle okunacak. Ne oldu lan? Kapat madem. <laughs>
Dört branşta on yedi takıma her zaman destek.
Kız sana da.
Hediye. Üzerine Avrupa Liglerinde zirve haftası. Neden zirve haftası?
Kim aradı?
Şampiyonluk adayı takımların maç.
Hmm. Adam telefonla arama korkuyor ya.
Mezara götürür o paraları. Dayısı götürdü ya, o da götürür.
Şuraya.
Ha. Bir şey olmadı. Ya. Hı. Ha. Vallahi nerede gördün? Ha. Ha. Hmm. Ha. Ha. Hmm. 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 Kenan'ın karpuz tarlasının öbür tarafı mı? Ha. Hmm. Ha. Muammer abinin tarlaya gelmeden. Ha.
Evet arkadaşlar, ben Metin arkadaşlar bugün.
Benim gittiğim yeri iyi ya.
Yani ben Hasan Usta. İsmim Cengiz Çatık.
Hmm. Bakalım. Pazartesi günü gideceğim ben de benim yere gideceğim. Pazartesi günü gideceğim de benim gittiğim yere gideceğim yine. Hmm. Yok ben şeye gideceğim. Abalıköy'ün arkasına. Geçen sene gittiğim yere gideceğim ben. Abalıköy'ün yan tarafı işte. Hmm. Ya.
Ha. Olmaz mı dolu ya? Bu arada balıklar gözüküyor zaten. Ha, göz, gözüküyor. Atıyorum önüne gelmiyor. Uzaktan attığı zaman şey yapıyor. Seni görmeyecek balık. Gördüm önüne atıyorum kaçıyor.
Evet arkadaşlar.
Görmeden uzaktan atacaksın hemen pat diye takılıyor.
E, Granny artık e, bizden olmak istiyor.
Bir, gittiği gibi bir attım hemen geldi bir tane. Ufak diye attım onu. Yine iki karıştan fazlaydı.
Bu tarz videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açarsanız beni de çok mutlu edersiniz.
Hı. Kaşığı at, kaşık atıyorum ben ya. Ha. Ben ufak balık tutamadım. Dolu balık var. Solucana vurmuyor hiç. Önüne atıyorum böyle böyle geziyorlar. Şamar gibi kaptırgala. O köprü var ya demir köprü, çatal köprüye giderken. Onun tepesinden bak dolu balık. Ha. Pazartesi günü, cumartesi günü serbest olmaz. Ha? Ya yasak. Cumartesi günleri, pazar günleri yasak.
Burada yaparım.
Babası ya.
Ha. Ha. Ya, pazartesi günü gideceğim. Ba baltaya sap al dedim. Güzel bir sap taktım baltaya. Küçük balta var bende. Bir tane de destere aldım motosikletten giderken odunu keseceğim. Koyacağım bagajına. Ufak ufak getireceğim. He? Hasan abi dedi ille bunu al dedi. Çaprazlı dişli. yirmi lira. Hmm. Benimki şey değil ama düz dişli değil. Ha, böyle değişik dişli. Bunlar da çok güzel kesiyor. Aynısından var bende dedi. Ha. Ha, bilmiyorum işte öyle güzel bir destek. Kılıfı da var. Büyük dişli lan. Ha, illa dedi bunlardan al. Bunlar dedi çok güzel kesiyor. Beğenmezsen dedi bana ver dedi. Aynısı var bende dedi. Komşum benim ya. Yaşlı bir adam. He? Vallahi pazartesi günü bakacağız işte. Eğer motordan neyle gidersem gider fark etmez. Motoruna gittiğim zaman onu götüreceğim. Öbüründen gittiğim zaman büyük taksiye götüreceğim. Odun dolu. Kışa kadar kömürlüğü doldurmam lazım. Gidip gelirken dolduruyorum zaten. Bir kucak bir kucak oluyor.
Evet arkadaşlar, evi tamamladım. Neyse, ben de gideyim de şunlara haberdar edeyim.
He, hoşuma gidiyor ya odun getirmek. Ha.
Şöyle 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 şöyle.
Ha.
Çok güzel yaptım evi.
Ha.
Evet.
Şuraya yazalım ki Granny yaz. Granny.
Ha, ne yapıyor?
Zengin Bey, Zengin Bey. Efendim Hasan Usta. Efendim evladım. Korkunç büyük anne Granny gel. Evi bitirdim. Bakın evim bayağı güzel oldu. Evin bayağı güzel oldu. Granny abla. Çok sağ olsun. Gelin Leyla. Aşkım gel. Evet arkadaşlar, artık bugünkü videomuzda ee, ne desem ya yarınki videoda arkadaşlar buraya çok büyük efsane bir video gelecek. Ee, Granny ablamız da oynayacak. Ee, am, ama e, Kerem Komiser de oynayacak. Oyn, oynayacak. Arda, Rüzgar, ben, Selena. Ee, Burak'ın evi arkadaşlar benim evimin or orasında da eşyalar. Zaten şehir büyük yap yapılmış. Ö önemli dur duyuru. Arkadaşlar sizlerden önemli bir duyuru açıklamasını istiyorum. Ben Zengin. Bugün korkunç büyük annelerimiz hep birlikte bizimle birlikte olmak istiyor. Ve bunun yanı sıra bunun yanı sıra neden bizlere o kadar korkunç büyük anne oldu ki? Neyse, yarınki videoda arkadaşlar ne yapacağız? Bundan çok büyük olacak. Bundan bir katı yeter. Sonra görüşmek üzere. La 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 la. La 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 la. La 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 la.